Hangi tane açayım?
Bilmem. Seç bakalım bir tane.
Bak, bunu oynamıştım, bunu oynamamıştım.
Hı.
Bu nasıl?
Tamam, aç bakalım.
Bu işte bak.
Bak bakalım.
Bak, bu da savaşçı.
Savaşçı mı?
Bak, o örümcek.
Wow. Onlar ne? Bu örümceği öldürmem mi lazım? Biraz kılıç kullan. Bence kılıç da var herhalde senin. Evet. Vur. Dikkatli ol Elis. Vur vur vur. Bayılmışken vur. Kılıçla vurman gerekiyor bence. Senin canın çok az kaldı ama onun canı daha çok. Dikkatli oynaman lazım.
Ha?
Kılıçla vur, kılıçla vur.
Ya sen yapsana.
Hayır.
Ee?
<laughs> Hayır. Ölüyorsun. Kılıçla vurma. Kılıçla neden vurmadın? Dın dın dın. Aferin, çok az canı kaldı. Kılıçla vur biraz. Sen kılıç tuşunu göremiyorsun galiba. Bak burada.
Yap, sen yap.
Tamam, ben sen zıpla, ben kılıça basayım. Tamam mı? Evet.
İşi başı. Ah, ah, ah. Buyur. Başka şakalı da var mı? Oha, açmıyor.
Bence bu kırmızı kasklıyı seç.
Bak bak.
Bence bu güzel.
Bak. Sıkı de var.
Evet.
Kesin kaskı güzel. Onu açalım.
Tamam.
O işaret o tarafa.
Hı.
Aa, orası açılmıyor. Oraya bir tane.
Sağa doğru git bakalım. on birinci seviyeye gelmişiz.
Aa.
Wow. Bu da ışınlanıyorsun galiba. Evet.
Aa, ayakta. Ama arabalıyız. Bu altınlar
Hı.
Güzel bir gün.
Anahtar bu kapıyı açacak mı ki?
Açacak.
Wow, açıldı.
Ya sana demiştim o.
Oo.
O harfi.
<laughs>
Bak.
Buradan hediye mi seçiyorsun?
Bak. Adam.
Evet.
Yeni bir adam geldi bize.
Onunla oynayalım o zaman bu sefer.
Ama o reklamlı ki.
<laughs> Reklamlı.
Bak. Bak.
Hadi bitirelim bu oyunu.
Tamam. Bak o ateş atıyor.
on ikinci seviyeye geçmişiz Elis. Oo.
Çabuk gidelim.
Evet, bu, bu, bu seviye kolaymış ya. Hemen geçtik.
Oh başka çöp gelince.
Hadi bir bölüm daha kazanalım. Sonra bırakalım artık. on dördüncü seviyeye geçmişiz.
Oha. Bu nasıl seviye ki?
Galiba o kolu kaldırman gerekiyor. Evet, koş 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 koş. İndir, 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 indir. Kaçırdık asansörü. Hemen koş. Aa, inmesini bekle. Sabırsız çocuk. Bekle, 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 bekle. Şimdi. <laughs> Yine kaçırdık ya. Bekleyelim, sonuna kadar bekleyelim. Bekle, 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 bekle. Şimdi koş. Aferin sana. O anahtarı alalım. Acaba o kutuda ne var? Yoksa aşağı mı atacağız onu? Evet. Hı. Tamam, şimdi bir kapı açılmış herhalde.
Bak.
Evet.
Şimdi bize kazandı.
Aferin sana. Bugünlük bu kadar yeter mi babacığım? Yarın devam ederiz, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam bakalım.
Benim kanalıma abone olmayı katıl.